Çöp toplama işi bizim sektörümüzde genel olarak medeni bir iştir. Zamansız atıkların ortaya çıkması, önüne geçemediğimiz bazı takipsizlikler ve çevre kirlilikleri. Bunların önüne de geçebilmemiz için ne bulabiliriz tarafında Evreka'ya danıştık. Evreka bize konteynerlarımızda çevremizdeki kirliliğin önüne geçebilmemiz için zamansız atıkları nasıl toplayabilmemiz konusunda yardımcı olan firma oldu. Bunun vermiş olduğu sıcaklıkla denemelere başladık. Denemeler sonucunda da zaten çok iyi verimler aldık.
Evet.
Arayüz programlarını istediğimiz şekilde değerlendirebildik, istediğimiz şekilde kişiselleştirebildik. Şirket bazlı istediğimiz çalışmaların sonucuna varabildik. Ve Pamukova'nın genelinde farklı farklı noktalarına sensör yerleştirmesi yaptık. Bu bize her ne kadar gelir kaynağı sağlamış olsa da tabii bizim ilk baştaki hedefimiz çevrenin temizliği, geri kazanım, geleceğimize aktaracağımız kaynakların neler olacağıdır. Bu işi yapabilmemiz için birçok ortağa ihtiyacımız var. Bunlardan birisi de Evreka olmuştur.